Oluşan baskınların birçoğu çözülecek. Proje şu an %50 safhasında bitmiş durumda ve son süratle yağışlar gelmeden bitirmeye ekip olarak çalışacağız.
Demetlale Mahallesi'nde uzun süredir, hemen hemen 30 senedir süregelen bir altyapı sorunumuz vardı. Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'a çok teşekkür ediyorum. Uzun süredir devam eden bu altyapı sorununa kökten bir çözüm bulmuş olduk.
Büyükşehir Belediye'mizin almış olduğu kararla yapılan hizmetlere çok teşekkür ediyorum. İftihar ediyoruz bu yapılan hizmetlerden dolayı. Başkanıma özellikle çok teşekkür ediyorum.
Uzun yıllardır çekmiş olduğumuz altyapı sıkıntılarımız başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş, ASKİ yetkilileri sayesinde bu altyapımızın problemi çözüldü. Kendilerine çok çok teşekkür ediyorum.